Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size kaçtım. Bugün sizlerle birlikte de en iyi milyon prens kostümleri Baba Kral ve Okçu Kraliçe yapmıştık. Sıra Milyon Prens'te. Milyon Prens zaten çok az kostümü var. Yeni geldi zaten. Yılan Prens. Yılan Prens'in dış görünümü. Efsanevi kostüm. 7 milyon General diye bir kostüm var. Bu da efsanevi. Evet, bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum abi. Bir sonraki kahramanımız koruyucu.